Hadi görüşürüz.
Eyvallah abi.
Abi.
Görüşürüz abi.
Görüşürüz Eray'cığım, öpüyorum senin yanaklarından.
Abi.
Abi ben de görüşürüz dedim.
Abi biz de görüşürüz dedik.
En sevdiğim Eray. Eray.
Eyvallah abi. Yalarım yalanı şimdi bak.
Tukan abi biz bu oyunu hak edecek ne yaptık ya? Ne alakası var? ERP var kardeşim. Slash tikiş yazıyorsun affedersin. Böyle bütün server böyle bir anda spamlanıyor birbirine bam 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 vuruyor Allah Allah ya.
O da yeni bir
Ne ERP'ymiş? Tövbe tövbe.
Kaçarsın öyle. Oğlum siz benim... Sizin Ananızı s**kerim ha.
Amına koyacağım ya.
Amına koyduklarım. Hayırdır lan?
Sensin o kardeşim.
Bak bak ya. 4 beni amına koyayım ya.
Allah insan insana benzer.
Doğru. Kardeşim.
Sen de Barış'a benziyorsun. Niye evlendim sanıyorsun?
Evet,
Çek çek.
Tamam tamam. Bra.
Öyle hayat mı geçer?
Takılıyorum. Eşime takılmak hayattaki en büyük eğlencem.
Kanka benim 8 canım var ya. Kanka o ne ya? Kurban olayım o ok neydi?
Ne vereyim abime?
Bende bir paket Cypher var. Sova var.
Bende 250 gram Sage var. Işıklarda kırmızı mavi süren daha bir şey görmedin abisi.
Şu katman bir takıma gel.
Ne oluyor amına?
Bisiklet doğru gitti bu hayatta ya.
İyi misin?
Ha. İyiyim.
Sos bence güzeldi.
Kadrosuna rağmen tırt bir oyundu.
Ama tekrar tırt bir oyundu. Bu oyunun içerisinde 7 kere öpüşülüyordu. Bu oyun çok iyi bir oyundu. Öpüşemediyseniz bu sizin probleminiz. Harikaydı. Ben daha önce hiçbir oyunda o kadar çok öpüşüldüğünü görmemiştim.
Aa öyle mi? Ben oynamadım.
İsteğe bağlı olarak daha neler neler yapıyordu.
Yeşil kutu denenir. Çok şanslı ya.
Geldi, bitti abi.
Oğlum bana ne zaman böyle gelse ben sıfır atıyorum ya.
Hayır ya ben sıfır atmam ben.
Ne olur Diren de sıfır atsın bak.
Sıfır atarsam anırırım amına koyayım.
Anır lan.
Ananı s**eyim oyun diye.
Oyun aldı.
Bu kadar hızlı kendine sokan hiç adam görmedim ben.
Tam olarak ana rahimdeki
Para vermiş para. Para vermiş.
Milyonlarca spermin en iddialı olanının, efendime söyleyeyim, en kararlı olanının kazandığı bir dünyadan bahsediyorum. Bu olayın yani karşılığı aynı olay aslında <laughs> diğer tarafta. <laughs> Şimdi binlerce sperm bu lobiden vazgeçti. Mesela ben ne yaptım ama vazgeçmedim. Anlatabiliyor muyum? <laughs> Ne yaptım? Sağından solundan bir şekilde deniyorum hala. Olayın da hani biyolojik anlamdaki karşılığı da böyle bir şey zaten. Lobi dolu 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 almıyor. Bir türlü almıyor. Ama neyin peşindeyim? Bugün ayrı bir katmansın. Abi sen döl müsün yani? Aynen dölüm kardeşim.
Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Ne oluyor?
Sanki yoksun gibi.
Şey mi söyle benim küçük sevgilim sen bana neler yaptın dinliyor değil mi?
Evet. Çok kötü.
Geliyor. Geliyor. Seni boğazlarım artık yeter ya.
Oha Ahmet abi şiddet uyguluyorlar Ahmet abi.
Aa, mavi.
Ahmet abi atmadı daha tweet.
Çatı.
Lanet adam.
<laughs>
114 Sky.
Birbirinizle haberleşmeyi ihmal etmeyin. İletişim kurarsak kazanırız.
Ya birim koyacağım götüne şimdi, ne konuşuyorsun amına koyayım ya.
Oğlum Eray 6 vurursa alamayız bu oyunu ya.
Kanka 6 vurun. Bak info dinlemiyorsunuz ki hiçbir türlü.
Doğru diyor.
İki tane adam çıkarıyorum.
Doğru
Yani sana diyorum ki sana diyorum sana bu. Geçme diyorum oraya, oraya geçiyorsun.
Sana diyor amına kodum kafanı niye çevirip duruyorsun oraya buraya? Dinlesene adamı.
Gel lan.
Onları hala yenebiliriz.
Ya bu ruh hastasına ne anlatacaksın anladım ya. Ben yarın çıldıracağım büyük ihtimalle bununla oyun oynarken bak harbi diyorum size ha. Amına kodum hastası ya.
Bu olmasın ama naçizane ricam bir öpücüğünüzü alabilir miyim? Canım benim.
Ama şöyle bir şey alabilirim. Ama bunu yayında düşünsenize. Yayında toksik geldi. Sana abi kel bel bilmem. Ah, konuş konuş. Üfle. Ah, taşaklar işe yaradı damat. Yarasın.
Babam böyle pasta yapmayı nereden öğrendi?
Yeah yeah yeah.
Abla bence rushlama.
Eller kadir kıymet bilmiyor anne.
Site 2.
Spike A'da düştü.
Yani ben şimdi ne yapacakmışım? Ön koltuğu sökecekmişim size yayın yapmak için. <laughs> Arkada oturacağım. Ön koltuğu sökün siktir git diyeceğim. Ön koltuğa atacağım böyle. Böyle kullanacağım. <laughs> Arkada. Oğlum açın da kıçınızla gül, tamam mı?
Kapattım. Şimdi bir telefonu ulaşılmaz hale sokar mısın?
Yaptım abi.
Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen sinyal sesinden sonra mesajınızı
Ya bu böyle <laughs> kalmayacak yüksek ihtimal.
O değişir herhalde.
Var mı bir şey? Varmış. Aa mıknatısla ikili çekebiliyor.
İkimiz çekemezsin.
Doğru.
Hayır hayır, birini al garanti çok kötü hissedersin.
Evet, öyle, at öyle.
İkimiz de çekmezse. Çekmeyebilir.
Oldu.
Vur yatı gelsin Ceymo, vur yatı gelsin.
Bravo.
Amına koyayım benden de gidiyor fık fık diye.
Aa, teleportu aldı.
Of Evrim çok iyiydi lan.
Kanki plays yaptım amına koyayım. Göte balı plays.
Oğlum çok iyiydi lan. Bana koyduğum seni.
İşte şuranız şöyle, buranız böyle mi dedim. Öyle duracaksın, bakacaksın gözünün içine diyeceksin ki sana ne lan dallama! <laughs> Niye böyle bas bas bağıracak?
Hayır abi.
Senin kalbini kırma.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne? 1.90'ın altındaki insan. İnsan mıdır?
Takdir Ekrem İmamoğlu'na sallamış bu. Doğru mu? Ben böyle bir duyum aldım geçen.
İnsan mı yani o? Bakayım.
Doğru mu?
Abi ne oluyor, ne oluyor? Bir dakika bir dakika, ne oluyor, ne oluyor? Çözelim
Dur bir drama yaratalım biz o zaman, dur.
aranızdaki problemi çözelim.
Bize küfür ediyor.
Neden küfür ediyorlar?
Küfür ediyor. Bilmiyorum.
Ya neden bilmiyorsun ya? Neden küfür ediyorlar? Küfür etmek çok kötü bir şey.
Gerçekten öyle.
Ama senin sesin ne kadar tatlı bir ses öyle ya.
Ya teşekkür ederim.
Ya ben teşekkür ederim ya. Bu salaklar küfür ederken girdim lobiye yanlışlıkla ya. Bu odunlar böyle küfür ediyor. Eri bak ne var orospu çocuğu diyor bak. Orospu'nun oğlu bak geldi yine. Arkadaşlar hanımefendi var, lütfen küfür etmeyin. Ya hanımefendi sizin ne kadar güzel bir ses tonunuz var.
Oğlum niye yumuşuyorsun bu kadar lan?
Sana ne lan yaprağım. Burada kızla iki iletişim kuruyoruz. Birazcık kibar olsana.
Yaprağım.
Yukarıda bu, yukarıda bu kanka, bu yukarıda. Ya bunu edit filan yapmayın ne olur ya. Amına koyayım bu ne yani, bu nasıl bir korkma şeyi ya. <laughs> Allah Allah.
Siyah! Ananı s**eyim! Kapıyı aç! Aç kapıyı!
Friend, we are good friend. We are good people.
Don't touch me, don't touch me.
Bana dokunmasın, bana dokunmasın. Panki oldum ben.
Don't touch me.
Bu ne, bu ne, bu ne?
Don't touch me, don't touch me buddy. Hadi free, free. Come on, come on, no, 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 come on, don't come on.
Ananı s**eyim!
Friend. Ananı s**eyim yardım. Yardım.
Oğlum bugün Deliler Hastanesi'ni bitirek mi ya? Lan geldi. Korkuyorum, terliyorum. Ben niye öldüm? O ne bu?
Yaratıcı bence. Şu ikisi yaratıcı duruyor. Bir şey soracağım. Sigara ne demek?
Gökte ne var? Yar.
Bu oyunda emeği geçen bir geçiyor ya. Hepsini ben.
Sirius Black Prime abone olmuş. Jmo.